Hocam diyor, doğuma kadar namaz kılınabilir mi? Namaz anında sancı tutarsa namaz bozulmuş olur mu? Şimdi doğuma kadar namaz kılınır. Doğuma kadar. Doğum anında sancı tutarsa o sancı seni hemen zaten doğumunu yapmana bir delalettir ama o anda olmaz. Öyleyse ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Namazını o ağrı içerisinde kılıyorsun. Eğer herhangi bir akıntı falan olmazsa, herhangi bir abdest bozucu haller zuhur etmezse namazını kılıyorsun. Ondan sonra artık tıbbi müdahaleler başlar. O tıbbi müdahaleler içerisindeki durumun senin namazı kılıp kılmayacağına karar vereceğin durum. Eğer normal bir durumdaysan efendim kılabilirsin. Yoksa hastaneye gittin, muayene oldun, abdest alman gerekiyordu, alamadın, hastanede yattın. Bu gibi zamanlar içerisinde geçen günler senin zaten Allah'ın emri olan doğum içerisindeki hasletlerindir. Bunda bir beis yok. Namazlarını doğumdan sonra kılabilirsin. Hatta doğum yapıldığı zaman da 40 gün lohusalık devresi sayılır. Bu durumda anne namaz dahi kolay kolay kılamaz. Sıhhatli olanlar müstesna tabi. Onlar isterlerse, durumları müsaitse kılabilirler. Evet.